Uzak durmasan benden ya da gözlerimdeki bu senden. Kapattım kalbimi desem de inanma, gidemezsin benden. Aşkın adıyla sensin, gözyaşımda bir esersin. Okyanuslarda kaybolan gemi gibi üzerime çekersin. Unutulmayan melodilerde adın gizli. Nasıl silebilirim bir gün kalbi? Yasaklandım, hep uğraştım, silemedim seni.
Gidemezsin benden. Nasıl silebilirim ki severken? Bekleme seni unutmamı. Unutulmuyorsun ki. Her şeyde sen, her yerde sen. Kalbimden nasıl sileyim seni? Sensiz ben olmuyorum ki. Gelsen, gelsen uzak durmasan benden. Sensiz inan ben yaşayamıyorum. Duygularım yenik düşüyor karanlığa. Kalbimden seni sökemiyorum yar. Sensiz ben inan ölüyorum. Kendime engel olamıyorum. Seni kalbimden silemiyorum. Sensiz ben ölemiyorum yar. Sen yeter ki gel, ölmesi benden. Seni hayalimden silsem, kalbimden nasıl silerim? Gözlerim yollarda seni beklerken, nasıl unuturum seni? Nasıl? Yazı gibi kaderimsin. Nasıl silerim seni yar? Nasıl unuturum seni? Nasıl?
Gidemezsin benden. Nasıl silebilirim severken? Bekleme seni silmemi. Unutulmuyorsun ki her şeyde sen. Kalbimden nasıl silip atayım?
Senden kapattım kalbimi desem de inanma, gidemezsin benden. Aşkın adıyla sensin, gözyaşımla bir esersin. Okyanuslarda kaybolan gemi gibi üzerime çökersin. Unutulmayan melodilerde adın gizli. Nasıl silebilirim bir gün kalbi? Yasaklandım hep uğraştım, silemedim seni.